Sistem neden açgözlüleri ödüllendirir? Bu kısa film gelmiş geçmiş en iyi sistem eleştirisi olabilir. Bir masada toplanmış yemek yiyen altı domuz vardır. Aralarında bir yargıç, bir sermaye sahibi, bir rahip, bir medya patronu ve birbirinin kopyası olan iki siyasetçi bulunur. Bu siyasetçilerin tek farkı biri sağ, biri sola yatık duran kravatlarının rengidir. Bir adam masaya durmaksızın yemek getirir. Bu sırada kediler aşağıda açlık içinde seslerini duyurmaya çalışır. Ama yukarıdaki bolluktan onlara sadece artıklar düşer. Ve bu artıklar için kendi aralarında rekabet ederler. Derken yemeklerin nereden geldiğini görürüz. Adam odadaki her şeyi makineye atarak yemeğe dönüştürür. Ülkenin, pardon odanın kaynakları tükenmeye yüz tutarken masadakiler sadece önlerine gelenlere bakmaya devam eder. Bir ara bir kedi kendini masanın altında bulur ve kimsenin neden koltuğundan kalkamadığını öğreniriz. Masadaki herkes zincirlerle birbirine bağlıdır ve zincir bir yılandır. Bu bize masanın altında kurulan gizli ve sinsi ilişkileri gösterir. Zaman geçtikçe kaynaklar azalır, oda harabeye dönmeye başlar. Masadaki bolluk azaldıkça kedilere de artık hiçbir şey düşmez. Kedilerin sesi giderek yükselir. Ama medya patronu kurmalı bir oyuncak fareyi odanın ortasına bırakır. Kediler sahte bir düşmanın peşinden giderken asıl gündemlerini unutur. Ve o gün gelir. Kaynaklar tükenir. Masadakiler önce sistemi protesto eder. Ardından kalan artıklar için birbirine girer. Bu sırada artık açlıktan ölmek üzere olan kediler baş kaldırır. Masaya atlarlar ve tek vücut olurlar. Kaplanın ilk hedefi yargıçtır. Zira adaleti öldürenler ilk hesap veren olurlar. Kaplan masadakilerden tek tek intikam alır ve ardından yorgun düşer, uyuyakalır. Sistem baş kaldıran kaplanı uykusunda gafil avlar. İçinden yavrularını alır. Yan odaya geçer. Burada yeni masa, yeni kaynaklar vardır. Yavru kedilerden bazıları zamanla domuza dönüşür. Sistem kendi domuzlarını yeniden üretir. Siyasetçi oy sandığını masaya koyar ve içinden çatal bıçak takımlarını çıkarır. Tüm bunlar uçurumun kenarındaki bir otelde gerçekleşir. Yani buradaki herkes aslında misafirdir. Ama burayı yok edene kadar tüketirler.